Selam arası şu anda kadar. Bugün Poppy Playtime'ları bir saniye. Bugün Poppy Playtime'ın gizemleri çekiyoruz şu ana kadar. Mommy Long Legs'ler şu anda ocak çekildi. Göstereceğiz tabii. Çok uzun olacak. Tek, e, izleyeceğiz, tepki diyeceğiz. Ha. Karşımıza böyle bir şey çıktı bu Mommy Long Legs. Bu ne? Bir şey çıktı arası. Hadi bakalım.
Gel cucuşkom biz de.
Evet.
Anne
Mommy Long Legs'e uçağı. Hı hı. O esiyor. Vay be. Hı hı.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Poppy Playtime esit uçak istediği şey diyor.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Hı hı.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Ali nerede?
What's the time?
Uçak ya şu anda. En tam şu anda.
Gel oğlum sen.
O, o ne ya? Bak. Şimdi teklif diyeceğiz. Şimdi teklif diyeceğiz şu anda. Çok az oluyor. Burada bakıyorsunuz. Evet. Karşımıza böyle bir şey çıktı. Bu Mommy Long Legs esiyor. Burada uçakta ya. Hadi burada şu anda. Şurada. Da. Mommy Long Legs'e uçak çıktı. Tutan kişi kız. Esit bir uçak. Kaçıyor çocuklar. Eğlenceli bir uçak soruyorlar.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can
Puppet esit bir uçak bahsediyorlar.
stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest
Mommy Long Legs'te bahsediyorlar. Eksik bir uçak istediği sayısı yapıyorsunuz.
ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Çocukların sevdiği uçak. Mommy Long Legs'i en Mommy Long Legs'i söylediği şey Mommy Long Legs uzun bacaklı anne.
The new Mommy Longlegs.
Yani bu uzun bacaklısa esnek bir bacak hanım diyor. Uçaklı ya. Fark siz. Güzel besimi çekiyor arası.
Nasıl? Size bir şey göstermek istiyoruz.
From Playtime Co. What's the time?
Yerde buradasınız. Eltam soruyor. Ama onu söylerse bir şey fark etti. Bir saniye yazdım. Heh.
B B B B B B B.
Dur bir saniye. Ee, fark etseniz bu Mommy Long Legs elinde bir şey tutuyor. Teşekkür ederim. Bu Mommy Long Legs şu anda. Bir saniye. Bu Mommy Long Legs'e elinde bir şey tutuyor. Fark ettiyseniz. Bir saniye dur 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 dur. Şu anda. Burada oyun parkı ya. Şu anda. Bu oyun parkında bir yeri. Bu da dediğimiz şey şu anda. Biz bir yere kaçıyoruz şu ana kadar.
Uykucu bebeğim, çok mu yoruldun sen?
Kime kaçıyoruz bilmiyoruz şu anda.
Ay sabah erkenden kalktın. Okula mı gittin sen?
Yeni bir olma. Mavi Yoldes'e Fatih'siz. Bu da bir yer Fatih'siz. Yes. Yeni bir oyu baksana. Mavi, yeşil, sarı. Burada kırmızı ya şurada. Karşımıza Poppy çıkıyor. Şu anda. Ne söyle bakalım. Tamam. Ne dedi? Uyan dedi belki. Wake up. Ne dedi? Veka dedi. Duydunuz Veka. Bakalım nedir? Bakalım Veka nedir? Bir saniye. Hı. Nedir? Dur ne? Burada dünyada taşıyor. Bakın.
Uyanmak.
Dünyada niye dünyada soruyor acaba? Dünyada ne yani? Papi bizi uğrada çalışıyor. Biz de uyanmış seçiyor. Biz bir dünyada dünya dedi. Dünya yani ne acaba? Papi dedi ama chapter iki şu anda. Da yani Papi bizi uyanıyor. Şu anda biz balık düşüyor.
Dünya dedi Asus'u bize. Size Fatih Fatih Seris bu da hadi ya. Bu da kendi ocağı. Hadi mutsuz ocağı da Fatih Seris çok garip düşüyorsunuz. Evet, bir saniye. Fatih Seris bunu bacağı pembe düşürtmüyordu. Bu da bacağı şu anda öldü. Bunu dahi düşürtüyor bacağı şu anda. Da. Burada da şu anda bacağı değişiren şey. Bu da mami ya. Bakalım. Bu da mami ama böyle değil. Böyle değil de şöyle. Bacağı pembe yani kuru pembe. Burada da kuru pembe ama Fatih Seri şurada şu anda mami ya. Burada yok. Sanırım Roma Hoca böyle İsa ise böyle bacağı düşüyorum ben. Ben anlatacak bir şey de daha. Fatih'siniz bu da Mami Yodisi bacağı ama mami. Şurası doğru, burası nane, şurada burası pembe odası. Eline bir şey tutuyor, bu bir tamirci anne oraya düşüyor. Üstüne bir şey oturuyor. Fatih'siniz bir şey gösterdi. Fatih'siniz bu tiya Mami Yodes yağı tamir etti bu tiye. Al tiya şu anda. Ama tamir etti. Düşüyorsunuz. Bu tiya Mami Yodes tamir etti şu an. Bu da kanıtı. Bu da kırmızı düşüyor. Altta da mami düşüyor. Bu da ağrısı şurada kırmızı düşüyor. Burada da mami düşüyor. Ya Mami Yodes bu tiye tamir etti. Şu anda şimdi de de yani bildiğiniz gibi bu bir annesi oraya çünkü bu bize dünya dedi. Burada Mami Yodisi, Dayı Yodisi, yay baba usu bacaktı. Çekiyi karşımıza çocuğu onu kompleti düşüyor. Söyledim bile bu bir daire şu anda. Da yaptık yani gösteririz. Şu anda biz Mami Yodes yaptık ama bu bacağı fark ettiyseniz siz bunu bir ağrısı odası eğitiyordu. Bunu ne bunu bunu yasa yaptık. Dık. Pardon. Bunu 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 ne bunu. Ama fark ettiyseniz ben bunu ağrı bu bacak ağrı bu bacak yaptım. Bunlar farklı oldu söyledim az önce. Bunlar farklı oldu. Zaten siz bu pembe odası eğitiyordu. Bu da nanis bacaksın gerçek olacaktı.
Bu onu olacak. Burada İsa hayı ama Fatih Selim burada bir de tamirci anne ya. Ya T'yi tamir etti. Tabii. Bir ya ya ana şu ti bu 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 yudisi bacakta de şu anladık ne ne der yudisi konuşacağız dedi. Koşu bye bye.